Bursa'da raylı ulaşımla yolculuk yapanlar hem okuyor hem de kazanıyor. Nasıl mı? Bursa Büyükşehir Belediyesi vatandaşları şehrin sahip olduğu değerleri konusunda bilgilendirmek amacıyla Her Yerde Okuyan Bursa projesini başlattı. Bursa Ray Araba Yatağı, Şehreküstü, Osman Gazi, Üniversite ve Organize Sanayi istasyonlarına yerleştirilen okuma kiosklarıyla yolcular Bursa'nın tarihi ve turistik mekanlarını ve Bursa'nın değerlerini öğrenebilecekleri gibi roman, hikaye, masal, fıkra ve şiirlerle keyifli bir yolculuk geçirebiliyor. Uygulamada çekilişle her ay 2 kişi Ekstrem Park'ta dağ kızağı bileti, 4 kişi teleferik bileti, 5 kişi Burfaş Sosyal Tesislerinde kahvaltı ve her gün bir okuyucu sınav dershanelerinden %20 indirim, bir öğrenci BKM'den 50 TL hediye çeki ve her ay 50 bininci okuyucu Kemtat'tan tablet kazanma şansı yakalıyor. Ücretsiz olan uygulamadan yararlanmak için tek yapmanız gereken bu kartınızı kiosklara okutarak bilgi metnini almak. Bursaray'da okurken kazanmak işte bu kadar kolay.